Arkadaşlar kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Atom bombası da düştü. Neyse. Bugün arkadaşım Tavuklu Pilav adlı kişiyle birlikte, kendisi benim arkadaşım. Onunla birlikte Melek ve Şeytan videosu çekmiştim. O videoyu izleyenler bunu bilir. Ya arkadaşlar şu kızın şansına bakın ya. Ne çıkartmış? <laughs> Neyse. Bugünkü videomuzda başlıktan gördüğünüz zaten hava atıyor bu da. Neyse. Eğer birinci olamazsam çekiliş petini arttırıyorum. Şu anda 0. Oynayacağımız oyun Factory Arena admin yaptı bunu zaten. Hemen girelim. Şimdi bir dakika arkadaşlar. Ben çevrim içi değilmişim. Davet ediyorum kanka, gel. <laughs> Şimdi şu anda oyunda kimse yok. <laughs> O zaman teke tek kaldık kanka. Yapacak bir şey yok. Bu kişiyle teke tek kaldık kanka. La. Yani teke tek maç yapacağız. Bayağı zor olacak. Çünkü ikimiz de bayağı ustayız bu <laughs> oyunda. Büyük sıkıntı. Bu arada 3 tur oynayacağız. Bu 3 tur içinde zırh almak yasak. İlk 3 turda zırh almak yasak, onu söyleyeyim. Zaten silahlar pek farklı vurmuyor. Gene aynı vuruyor. Ben hiç silah almıyorum zaten. Vur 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 vur. Hadi. Evet. 10 olan bitiyor. İlk 2-3 turda zırh veya silah kiralamak her şekilde yasak. Şimdi ben böyle olacağım. Nasıl kiralanmıyor? La, oyundan çıkana kadar öyle kalıyorsun. Görüyor mu beni? <laughs> <laughs> Gel buraya. <laughs> Ne demiştin? Ben hep kazanır mıyım dedim. Birazcık zor canım. Bu oyunu senden daha çok oynadım. Sıfır arkadaş, sıfır manita, 9 yıllık, ay 5 yıllık PK XD prosu. <laughs> Ne diyorsun be abi? Nereye gitti o? Nerede arkadaşlar, görüyor musunuz? <laughs> Buradaymış. Ya oyuna biri gelse ya. Sıkıntıdan öldüm. Bu arada 200 abone özel ne çekeyim? Yorumlara yazsınlar. Çünkü aklımda hiçbir fikir yok. Acaba nerede bu fıstık faresi? Ekran biraz önce siyah olduysa pardon. Telefonla konuşup. <laughs> Duydunuz. Yapın. <laughs> Üstten silahla. Gökte ararken yerde buldun değil mi kanka? Kanka oyunda başka kimse yok. Benim suçum değil. Bulursam vururum. Fıstık faresi aranıyor. Neyse bir el kalalım. Bir el burada kalalım, başladık çünkü. Bir el kalalım. Oha! Lan nasıl vurdun? Hayır ölmedim. İki canım gitti. Ama burada can fulleme şeyi vardı. <laughs> Ve canım fullendi. <laughs> Bari bari bari. Bari bari bari. Niye? <laughs> <laughs> Bug'a soktum arkadaşlar. Neyse ben bir 10'da 10 yapıp şunu yeneyim. Evet, 8 oldum. Oyuna sonunda Jenny YT diye biri girdi. <clears throat> Önünde şu anda. Artık birbirimizi öldürmek zorunda değiliz. Birlik olup onu da öldürebiliriz. Kanka, benim bunu öldürmem bayağı bir zor olacak. Çok fena oynuyor. Ama şu ana kadar iki kere öldürdüm. <laughs> Son biri kaldı. <laughs> Eğer kazanırsam çekilişe pet eklemiyorum. Eğer kaybedersem, yani birinci olamazsam eğer, çekilişe bir pet daha ekliyorum. <sighs> Bundan sonraki çoğu kısmı keseceğim ama. Çok uzun olur yoksa. Oğlum nereye girdiniz? Köstebek olup kuyu açıp çıkmamazlık mı yapıyorsun? Neredesin? <laughs> Cem'i gö Jenny T. Evet. Bir sen <laughs> vuruyorsun, bir ben vuruyorum. Nasıl öldüreceğiz? Ben öldürmeye çalışıyorum zaten. Kuledeyim. Evet. Tur sonu. Kazandım. Oha, onun yanında doğdum. <laughs> Beraberlik şu anda. Çok sıkıntılı gidiyor. <sighs> Ama ben birinciyim her zamanki gibi. <laughs> Şş, sessizlik. Gel bakayım buraya. Bu arada bundan sonraki tur zırh alma serbest. Silah değiştirme de serbest. Alınıyor kanka 5 elması. Kanka zaten bu elden sonra çıkacağız. Çünkü burada kimse yok. Dolu olan bir yere gideceğiz. Bu elden sonra dolu olan bir yere gireceğiz. Çünkü burada baksanıza kimse yok. Sadece biz ikimiz varız. Yani. Nasıl canın gitmiyor lan senin? Lan sıfır canım var. Ben nasıl ölmedim biraz önce?
Nasıl? Nasıl? What? Koruma kalkanı vardı. Nasıl ya? Evet arkadaşlar, bu videonun devamını arkadaşımın işi çıktı. Bu yüzden videonun devamını onsuz devam edeceğiz. Şu anda oyuna iki kişi daha girdi. Bu iyi oldu. Hemen. Tamam, bir tanesini buldum. Şurada. Allah, düştüm. Bir de burada. Tamam. Biri indi. Diğeri. <clears throat> Oyuna biri daha girmiş ya da yok, aynı kişi. Hemen 5 oldum. Aynı yer çok yakınımda doğdu. Çok şanslıyım. <clears throat> Bu birazcık kötü oynuyor. Bu benim için iyi. Bu elden sonra cidden çıkacağım bu arada. Ama buradan çıkacağım. Başka bir server'a gireceğim. Çünkü burada neredeyse kimse yok. Akka be, Vera öldürdü beni. Uf. Bu arada bu videonun burasına kadar sesim kötü geliyorsa hepinizden özür dilerim. Ses kalitesini güzel yapmaya çalışıyorum ama o elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum. Bugün zaten bir de yetmiyormuş gibi 2-3 tane video yayınladım. <clears throat> Şu anda bir short, bir tane normal yayınladım. Keşfetimi kapatacağını sanmıyorum. 9 gündür çok düzenli video atamıyordum. O yüzden sizin için bombastik bir gün olsun istedim. Ayrıca 200 abone olduk. Sizce ne videosu gelsin? Lütfen yorumlarda belirtin. <clears throat> Bu videoyu izlemeyenler için toplulukta da paylaşacağım. Ve hala <clears throat> kaybetmedim. Ama kaybedebilirim bu Vera yüzünden. Arkadaşlar şu anda 9'a 9 bir mücadele veriyorum. <clears throat> Aşırı sıkıntılı. Kim öldürdü? Ve sunucu sayısı da arttı. O yüzden bir tur daha burada kalabilirim. Derken hayır ya. Kim kazandı, kim kaybetti? Ya bir çekiliş. Şöyle bir pet oldu. Büyük ihtimalle bu iki ayaklı bahar tavşanı yapacağım bunu. İlkini. İkincisini hala karar veremedim. Veririm yakında. Şimdi şu Vera'yı bir içinden geçmek istiyorum ilk önce. Geçebilirsem o da.
Yani. Evet arkadaşlar, biraz önce oyun attı ve şansıma aynı yere denk geldim. Ama bunlar 4'e 4 olmuş bile, yetişmem çok zor. Böyle ölü taklidi yapsam beni vurabilirler mi? Hayır, zırh almış. Şunu ya kafayı yiyeceğim. Bir canı kalmıştı. Dur, hemen onu vurmam gerek. Bir canı kalmıştı kızın ya. Uf, yenilemiş ya. Şu anda çok tuhaf şeyler oluyor. Tam canım bir kalmışken bir anda fulleniyor. Ama bakın hiçbir zırh giymiyorum. Çok <laughs> tuhaf şeyler oluyor. Şunu öldürmem <laughs> lazım. Bakın canım yine fullendi. Gördünüz mü? Canım azdı biraz önce. Bir şeyler oluyor. Bakalım, anlamadım yani. Tuhaf şeyler oluyor. Bakın gene doldu. Bakın canım da gitmiyor. Çok tuhaf şeyler oluyor şu anda oyunda. Hayır. XD 17 let 9 olmuş ya. Anlaşılan pet şeyi çekilişi 2'ye çıkacak. Bunlar arkadaşımdan daha fena oynuyorlar. Yani ben 6'yım, yetişmem çok zor. Şurada T-Rex var. O birini öldürmeden yetişmem acayip zor bir şey. Allah Allah. Bakın biraz önce 5 olmuş gibiydi. 2 oldu. Bakalım gene fullenecek mi? Bakın yanımda hiçbir şekilde artacak şey yok. Sadece canıma odaklanın bakın. Canıma odaklanın bakalım bir dolacak mı? Sadece bir ona odaklanın. Ben fark edemeyebilirim. Ya bakın şu anda 2 var ve şu can şeylerinden hiçbir şekilde almayacağım. Bakalım cidden ben yanlış mı? Yanlışlıkla cidden can mı alıyorum? Yoksa bir şeyler mi oluyor?
Biri bana vurursa anlarız. Çünkü canımın bir kalması lazım. Bunun için de beni fark etmeleri lazım. Ama kimse yok mübarek. Aha, birini buldum. Şimdi onu vurayım da beni görsün bari. İki kişi varmış zaten burada. Ben de birlikte 3 oldu. Allah, intihar etti yazık. Ay bu da <laughs> intihar etti. Şöyle bir gidelim, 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 gidelim. Ben daha bir kişi öldürdüm. Bunlar 4 kişi öldürmüş. Beleşlik için teşekkürler. Allah Allah. Canım fullenmedi. Galiba kısa sürede fullenmiyor. Bir bakalım. Cidden oyunda bug mı oluyor yoksa başka bir şey mi? Olduğum yerde duracağım. Şunlar bana vursun bir bakalım. Şu bana bir vur sen. Bak ciddi söylüyorum, vur. Vursana. Heh. Vur. Vur. Ha, canı bir kalmış. Vursana oğlum. Sen niye vurmuyorsun bana? Canım alma. Bakın 5 oldu biraz önce, gördünüz mü? Videonun tam biraz önceki saniyesini alıp bakın. Ya 3'e çıktık. Çıkıyorum ben ya. Arkadaşlar şimdi bundan yarın falan PKX'de de yeni güncelleme gizemleri videosu ve bu 3 tane pet oldu ya, onun çekiliş videosu gelecek. Çekilişten olduğunda bir zahmet söylemeyeyim. O kadar ipucu vermeyeceğim. Neyse arkadaşlar, bu karakterle belki sadece saçını ve yüzünü değiştirerek devam edebilirim. Arkadaşımla beraber bunu yapıyoruz. Neyse arkadaşlar, benim bugünlük videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Ha bir de bakın tekrar soruyorum. 200 abonede ne videosu gelsin? Söyleyin lütfen. Başka video fikrim yok çünkü. Video kıtlığına girdim.